Değerli Vatan TV ailesi, öncelikle ülke olarak geçirdiğimiz yıkıcı olaydan sonra hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Ülke olarak hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten o kadar sıkıntılı bir sürece girdik ki bu süreci size önceden hep bildirdik. Bir de üstüne doğal bir afet eklendi. Şimdi hepiniz şu soruyu sorduğunu biliyorum. Bu deprem doğal mı? Yoksa birileri bir şey mi yapıyor? 2 gün boyunca sizler için öyle bir görüşmeler ve araştırmalar yaptım ki konuştuğum kişilerin ismini buradan versem emin olun şaşırırsınız. Bana öyle şeyler anlattılar ki bazı durumları bilmeme rağmen ben de şaşırdım. Özellikle şu anda halihazırda görevde profesör olan bu konunun uzmanı bir kişiyle görüşme yaptım ve şunu dedim. Değerli hocam, bana anlatın ki ben de bunu izleyen arkadaşlarımıza detayıyla anlatayım dedim. Bu bilim adamına bu konu hakkında bu kadar güveniyorum ki ne derse doğrudur. Emin olabilirsiniz. Sizlere bugüne kadar yanıltıcı en ufak bir video yapmadım. Yine emin olun ki 2 gün boyunca teknik, bilimsel ve tarihi geçmişiyle HAARP konusunu kendisine sordum. Değerli izleyenler, bu yakın dostumun bana anlattığı şu. Bana şunu dedi. Bu konu hakkında senin de bilgin var. Sen de fiziki ve elektromanyetik dalgaların nasıl çalıştığını, iyonosferin nasıl kullanıldığını az çok biliyorsundur. Konuyu uzatacak bir şey yok. Sosyal medyada bazı kişilerin kendine prim yapması için kitap satması ve bundan gelir elde edebilmesi için bu konuyu evirip çevirip şişirmeleri ne bilime ne insanlığa yakışır. İyonosfer ve elektromanyetik dalgaların kırılmak üzere olan bir kütleye etki edip etmeyeceğini sadece bir yıl elektromanyetik ve tektonik eğitimi olan bir kişi bilebilir. Ben de şunu sordum. Peki hocam, kısa ve net, böyle bir şey olabilir mi, olamaz mı? O da bana cevaben şunu dedi. Malum Amerikan gemisi buraya geldi. Ondan önce de elçilikler kapatıldı. Ardından kağıthane olayı ve hemen ardından büyük bir olay gerçekleşti. Elbette bunların hiçbiri tesadüf değil dedi. Ama biri çıkar da bunu bazı devletlere yok iyonosfere bilmem ne göndererek, yok elektromanyetik dalgalar yayarak bu iş oldu derse onun alnını karışlar. Demek ki o kişi ne jeolojiden, ne yer biliminden, ne de en ufak bir bilimden haberi bile yok demektir. Sana şu kadarını söyleyeyim. Denemesi bedava. Sizlere bu kişilerin söylediği Alaska'da büyük antenler var, gemilerle geziyorlar, bunlarla yapıyorlar diyenlere şunu diyeceksiniz. İspatla kardeşim. Küçücük bir ispat göster. Sadece laf söylüyorsun. HAARP diyorsun, geçiyorsun. Televizyon televizyon gezip bunu ortaya atıyorsunuz. Peki ortaya atarken herhangi bir deliliniz var mı? Ya da siz bu işin uzmanı mısınız? Elbette ki hayır. Peki bu söylenti kime yarar? Elbette kime yaradığı belli. İlk başta Amerika'ya yarar ve kafalarda şu algı oluşur. Amerika öyle bir güç ki Kıtaları bile yerinden oynatır. Herkes ona biat etmek zorundadır. Bu ilk başta dini inancı İslam olan, yani Müslüman bir insanla tamamen zıt düşen bir olay. Her şeyden önce Allah'a şirk koşmaktır. Böyle büyük bir güç Allah'ta yok. Amerika'da var. Gerçekten aklım duruyor. Hatta bu iddianın devamında bu silah sadece sallantı değil, iklimleri bile değiştirebiliyor demelerini görünce hepten aklımı kaybedecek gibi oluyorum. Hiç kimsenin ve hiçbir devletin böyle bir kudreti yok. Bunu herkes kafasına soksun. Ne fiziken, ne mantıken, ne de tabiat olarak böyle bir şey mümkün dahi değildir. Ve cümlenin sonunda arkadaşım şunu söyledi. Bak kardeşim, o bahsi geçen Alaska'daki antenleri, o bahsi geçen gemileri hepsini üst üste koyun. Hepsini bir araya toplayın. Onların o meşhur anten direklerin hepsini benim yere koyacağım bir tane pirinç tanesi, bak bir tane, iki tane demiyorum. Bir tane pirinç tanesine o antenleri, o geminin gönderdiği elektromanyetik dalgaları, artık aklınıza ne geliyorsa hepsini o pirinç tanesine odaklasın. Eğer o bir tane pirinç tanesini bir mikron hareket ettirebilirse ben elimdeki diplomayı şimdi yırtarak atacağım. Böyle bir şey yok kardeşim. Bunu kim ortaya attı? Birileri kendine rant sağlayacak ve aba altından Amerika'ya resmen destek verecek şekilde o yıkılmaz bir güçmüş gibi göstermek suretiyle böyle bir algı oyununa nasıl kalkışılabilir yahu? Başka bir şey daha söyleyeyim. Sen de tarihçisin kardeşim. Başta İstanbul olmak üzere Hatay, Antakya, Adalar Denizi ve Güneydoğu olmak üzere bunun gibi afetler kaç defa yaşandı? Ben de cevaben şunu dedim. Evet, defalarca yaşandı. Hatta kimine küçük kıyamet dendi. Peki şimdi ben sana sorayım. 1500'lü senelerde ve daha gerisinde, asırlar öncesinde harp mi vardı? Teknoloji mi vardı? Savaş gemileri mi vardı? Limana yaklaştırarak kıtaları yerinden oynatıyorlardı. Böyle bir şey yok işte. Olmadığı her haliyle de belli. Sadece ben şuna bilim insanı olarak hayır diyemem. Günümüz teknolojisi gerçekten ilerledi. Ama parantez açarak kıtaları yerinden oynatacak kadar ilerledi demiyorum. Veya bunun en ufak bir şekilde tetikleyebilecek kadar ilerledi demiyorum. Zaten bunun o kadar ilerlemesine de ilk başta Yüce Allah izin vermez. Sonuç itibariyle teknoloji bu kadar ilerlemişken sadece şu olabilir. Amerika bugünkü teknolojiyle bu afetlerin çok yakın bir zamanda olacağını biliyor olabilir. Yani USGS'de öyle bir teknoloji var ki yuvarlak olarak tarihini biliyordur. Yaklaşık 3 gün, 5 gün, 1 hafta öncesinden ve bunu bir koz olarak kullandılar. Önce elçilikleri kapattılar, arkadan gemilerini buraya yolladılar. Birkaç gün içinde depremin olacağını tahmin ediyorlardı. Ve bundan öncekilerde de aynı şekil olması tamamen buna dayalıdır diyebilirim. Hatta size ben şunu ilave edebilirim. Meslektaşım Profesör Doktor Naci Görür Beyefendi 2,5 sene önce CNN Türk'te çıktığı bir yayında üstüne basa basa bu bölgede yakın bir zamanda çok şiddetli bir afetin olacağını belirtiyor.
Uyarmak istiyorum yetkilileri. Malatya, Adıyaman, Çelikan yöresine, Kahramanmaraş yöresine artık dikkatli bakmak lazım, özenli olmak lazım.
Buna ne diyeceksiniz peki? Yani olayın tamamen çöktüğünün belgesidir. Tekrar ediyorum. Hiçbir bilimsel kimliği olmayan kişilerin televizyon televizyon gezip ellerinde hiçbir kanıt yokken böyle bir şeyin varlığını ikna etmeye çalışıp milletin kafasını bulandırmaları ve Amerika'yı yenilmez bir güçmüş gibi göstermeleri ve Yaradan'ı ikinci plana düşürmeleri, emin olun hem dinimize hem bilime hem de ülkemize ihanettir. Benim söyleyeceklerim bu kadardır, dedi. Evet değerli izleyenler, konuşmamızı aynen size aktardım. Bunun haricinde bir iki arkadaşımla da bu konuyu görüştüm. Hepsi aynı fikirde. Böyle bir şey mümkün dahi değil diyorlar. Amerika'nın bu tip çalışmalarla uğraştığını biliyoruz. Bu yeni bir şey değil. Ama hem edindiğim bilgiye göre hem araştırmalarıma göre böyle bir şeyin yapılması mümkün dahi değil. Amerika'nın madem böyle bir gücü var, neden o zaman girdiği her yerde hüsrana uğradı? İlk önce bunu sorgulayalım. Devasa hayalet uçaklar, uçak gemileri yapmasına gerek yok. Elinde bu teknolojinin olduğunu ortaya attığı anda zaten bütün dünya devletleri ona biat edecektir. Ne diye dolarla, askeri güçle uğraşacak? Bu teknolojiyle istediği her şeyi yaptırıp dünyaya bile diz çöktürür. Böyle bir şey mümkün olmadığını size açık ve net bir şekilde belirttim. Arkadaşımın da dediği gibi konsolosluk kapatma olayı ve geminin gelmesi şuna işaret olabilir. 1999 afetinde yine önceden film ile bunu belirtmeleri de eklersek başta USGS olmak üzere Amerika'nın elinde yuvarlak olarak bu afetlerin tarihini önceden bilebilen bir teknoloji olabilir. Bakın olabilir diyorum. Yine var demiyorum. Hal ve hareketleri tam olarak bunu gösteriyor. Zaten bu da çok büyük bir şey değil. Bunu bir meteorolojik tahmin gibi de düşünebilirsiniz. Zaten jeologlar, profesörler, yani bilim adamları uzun zamandır bu bölgelerde risk olduğunu anlatıyorlar. Sonuç olarak bu konuda hiç kimse endişelenmesin ve başka devletlerden korkmasın. Böyle bir şey yok. Afetleri yaratmak sadece Yüce Allah'a mahsustur. Bize düşen ise sadece tedbir almak. Böyle bir olay karşısında nasıl çaresiz kalmayız diye bunun peşine düşmemiz gerekir. Olması gereken de budur. Tekrar tüm milletimizin başı sağ olsun ve Yüce Allah bir daha böyle felaketleri yaşatmasın inşallah diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.